Aday tanıtım toplantısında son şehrimiz Zonguldak'ın adaylarını sizlere takdim etmekten mutluluk duyuyorum. Zonguldak Belediye Başkan adayımız Sayın Tahsin Erdem. Hemen ardından ekibine geçiyoruz. Alaplı Nuri Tekin, Alaplı Gümeli, Erdoğan Şen, Çaycuma Bülent Kantarcı, Çaycuma Filyos, Erol Acar, Çaycuma Karapınar, Hakan Toprak, Çaycuma Nebioğlu, Çetin Verim, Çaycuma Perşembe, İsmail İnam, Çaycuma Saltukova, Alim Genç, Devrek Çay Değirmeni, Murat Çakır, Devrek, Çetin Bozkurt, Ereğli, Halil Posbıyık, Ereğli Gürüç, Mehmet Göktekin, Ereğli Kandilli, Mustafa Aydın, Ereğli Ormanlı, Cevdet Ertürk, Gökçebey Bacakkadı, Oktay Albuz, Gökçebey, Vedat Öztürk, Kilimli Çatalağzı, Adnan Akgün, Kilimli Gelik, Burhan Sezgin, Kilimli Erol Sarıal, Kilimli Muslu, Fırat Kabadayı, Kozlu, Altuğ Dökmeci, Merkez Beycuma, Aytekin Çakmaklı, Merkez Elvan Pazarcık, Hasan Şeker ve son olarak Merkez Karaman Mustafa Kalaycı.
Biz Türkiye İttifakıyız. Biz Türkiye'yi kucaklıyoruz. Sizden bunun için destek istiyoruz. CHP, işimiz gücümüzdür bizim Türkiye.